Merhaba çocuklar, bugün sizlerle saatler konusunu işleyeceğiz. Saatlerde tam saatleri, yarım saatleri ve çeyrek saatleri öğreneceğiz. Saatleri öğrenmeye, saat üzerinde göstermeye geçmeden önce size saat çeşitlerinden bahsetmek istiyorum. Kullandığımız iki tür saat vardır. Bunlardan birincisi analog saatimiz. Analog saatler her zaman duvarda ya da kolumuzda kullandığımız saatlerdir gördüğünüz gibi. Üzerinde akrep, yelkovan bulunur. Aynı zamanda sayılar bulunur. Bunların ne işe yaradığını birazdan bahsedeceğiz. Bir de bizim kullandığımız diğer saat dijital saattir. Dijital saatleri de genelde elektronik aletlerde görürüz. Mesela telefonumuzda, tabletimizde genelde dijital saat görürüz. Dijital saatlerin sol tarafındaki bu kısım bize saatin kaç olduğunu gösterir. Sağ tarafındaki bu kısım ise bize dakikanın ne olduğunu gösterir. Hadi analog saati daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Çocuklar, gördüğünüz gibi analog saatler üzerinde bizim için önemli olan iki tane çubuğumuz var. Bu çubuklardan kısa ve biraz tombul olanının ismi akrep ve akrep bize her zaman saati gösterir. Uzun olanı ise yelkovandır. Yelkovan da bize her zaman dakikayı gösterir. Peki öğretmenim diyorsunuzdur şimdi, buradaki sayılar ne işe yarar? Buradaki sayılar da yelkovanın kaç dakika ilerlediğini gösterir. Bir saat içinde kaç dakika ilerlediğini gösterir. Peki bir saat nasıl geçiyor? Yani bizim saatimiz 8'den 9'a nasıl geliyor? Çocuklar, saatimizin 8'den 9'a gelmesi için yelkovanımızın bu sayılar arasında bir tam dönüş yapması gerekiyor. Bir tam dönüşü de şu aradaki küçük çizgiler var ya, onların üzerinden teker teker ilerleyerek yapıyor. Bakın mesela birinci çizgiye geldiğinde 1 dakika geçmiş oluyor. 2 dakika, 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika. Bakın 5 tane çizgiyi geçti ve birin üzerine geldi. Burada aslında yelkovanımız 5 dakika ilerledi. 5 dakika hareket etti. Tekrar devam ediyoruz. 6, 7, 8, 9, 10. Bakın aradaki çizgiler üzerinden hareket ettim. 2'ye geldiğimde 10 dakika geçmiş oldu. Tekrar yelkovanımı hareket ettiğim çizgiler üzerinden 11, 12, 13, 14, 15. Bakın 3'ün üzerine geldiğimde yelkovanım tam 15 dakika hareket etmiş oldu. Burada bir şey fark ettiniz mi çocuklar? Bekliyorum. Evet, fark ettiniz. Bakın sayılar arasında hep beşer ritmik sayma şeklinde dakikalar geçmiş. 5, 10, 15. O zaman 4'e geldiğinde 20 dakika geçmiş olacak. 25 dakika geçmiş olacak 5'e geldiğinde. 6'ya geldiğinde 30 dakika geçmiş olacak. 7'de 35, 8'de 40, 9'da 45, 10'da 50, 11'de 55, 12'ye geldiğinde de tam 60 dakika olmuş olacak. Çocuklar, biz neyi biliyorduk? 60 dakikanın 1 saate eşit olduğunu biliyorduk. Bakın yelkovanımızı da şöyle hareket ettirelim. Döndü, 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 döndü. 12'nin üzerine geldi. Bakın çocuklar, bir tam tur attığında bizim akrebimiz de hemen bir sonraki sayıya geçer. Bakın saat kaç oldu? Saat tam 9 oldu. Akrebimiz saati gösteriyordu 9'un üzerinde. Yelkovanımız 12'nin üzerinde. Yani bu tam saat. Saat 9. Peki saatimizin 10 olması için ne olacak? Yelkovanımız tekrar harekete geçecek ve bu çizgiler üzerinde tek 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 hareket edecek ve bir tam dönüş yapacak. Yelkovanımız bir tam dönüş yaptığında akrebimiz de hemen bir sayı ilerleyecek. Akrebimiz çok daha yavaş ilerliyor yelkovandan. Bakın şu anda saat kaç oldu? Akrebe bakıyorum hemen. Onu gösterdiğine göre saat 10. Çünkü yelkovanım 12'nin üzerinde. Tekrar ediyorum. Yelkovanım 12 üzerinde ise tam saattir ve akrep kaçı gösteriyorsa saat odur. Mesela yelkovan 12'de dursun. Ben akrebimin yerini değiştireyim. Çünkü tam saatlerde yelkovan her zaman 12'nin üstünde. Akrebim 5'e geldi. Saat kaç diyeceğim? Saat 5 diyeceğim. Akrebim 2'nin üstüne geldi. Yelkovanım yine 12'de. Saati kaç diyeceğim? Saati 2 diyeceğim. Akrebim nereye gelsin? 6'nın üstüne geldi akrebim. Bakın yelkovanım yine 12'nin üstünde. Saat kaç? 6. Çocuklar, yelkovan 12 üzerindeyse biz tam saatlerden bahsediyoruz demektir. Ve tam saatlerde akrep kaçı gösteriyorsa onu söyleriz. Bakın tekrar ediyorum. Saat 6. Analog saat üzerinde biz saat 6'yı gösterdik. Peki hadi gelin bunu şimdi dijital saat üzerinde gösterelim. Daha önce size demiştim ki dijital saatte sol taraf bize saati gösterir, sağ tarafta bize dakikayı gösterir. Analog saatten hemen bakıyorum. Saati gösteren akrebim kaçta? 6'da. O zaman benim saat kısmıma ne yazmam gerekiyor? 6 yazmam gerekiyor. Yelkovanım 12 üzerinde, yani tam saat. 12'yi ne demiştim ben? Saatimizin başlangıç 0 noktası. O zaman ben dakika kısmıma ne yazacağım? 0, 0 yazacağım. Çocuklar bu dijital saati okuyayım. Saat 6. Bakın tam saatlerde dakika kısmına her zaman 0, 0 yazıyoruz. Saat kısmına da akrep kaçı gösteriyorsa onu yazıyoruz. Akrebim 11'i göstersin şimdi de.
Analog saatte hemen okuyalım. Akrebim 11'i gösterdiğine, yelkovanım da 12 üzerinde olduğuna göre bu saat yine bir tam saat ve saatim 11. Peki bunu dijital saatte gösterelim. Akrebimin gösterdiğini hemen saat kısmına yazıyorum. 11. Yelkovanım 12 üzerindeyse ne yazıyordum? Her zaman 00. Başlangıç noktamızda bizim 12. 0 noktamızda. Saat kaç? Saat 11. Peki akrebim bu sefer 4'ün üzerine gitsin. Analog saatte okuyayım. Saat 4. Peki bunu dijital saatte göstereceğim şimdi. Akrebim kaçın üzerinde? 4'ün üstünde. O zaman hemen saat kısmına ben 4 yazıyorum. Yelkovanım kaçın üzerinde? 12'nin üzerinde. Hemen o zaman dakika kısmıma da 0, 0 yazıyorum. Saat kaç? Saat 4. Tekrar ediyorum çocuklar. Tam saatlerde her zaman akrep kaçı gösteriyorsa saatimiz odur. Tam saatlerde yelkovan 12'nin üzerinde olur. Tam saatleri dijital saate yazarken dakika kısmına her zaman 00 yazarız. Saat kısmına da akrebin gösterdiği sayıyı yazarız. Şimdi de yarım saatlerden bahsedelim çocuklar. Yarım saatler. Bakın yarım. Yarımı biz nereden hatırlıyoruz? Evet, doğru bildiniz. Yarımı biz kesirlerden hatırlıyoruz. Yarım ne demekti? Yarım bir bütünün iki eş parçaya ayrıldığında parçalarından bir tanesine biz yarım diyorduk. Şimdi biz bu saatimizi bir bütün olarak düşünürsek, bu saatin yarısı neresidir çocuklar? Bu saatin yarısı altının olduğu yerdir. Yelkovanımız 12 üzerinden başlayıp 6'ya kadar hareket ettiğinde, yani saatimizin yarısı kadar hareket ettiğinde biz yarım saatlerden bahsediyoruz. Yelkovanımız 6'ya geldiğinde çocuklar, yarım tur hareket ettiğinde bizim akrebimiz de hemen sayıların arasına girer. Bakın 10'daydı, nereye geldi? 10 ile 11 arasına geldi. Şimdi biz saati burada okurken hemen akrebe bakıyoruz. Saat 10'u geçmiş, 11'e gelmemiş. O yüzden biz ne diyoruz? 10 buçuk. 6'da olduğu için buçuk diyoruz. Peki akrebimiz şimdi 8 ile 9 arasında. 8'i geçmiş ama daha 9 olmamış. Saatimiz kaç? 8. Yelkovanımız 6'da olduğu için ne diyoruz? Buçuk diyoruz. Saatimiz 8 buçuk. Peki akrebimiz Şurada 1 ile 2 arasında olsun. Bakın 1'i geçmiş, 2'ye daha gelmemiş. O yüzden 2 diyemeyiz. Saatimiz 1, 6'da olduğu için buçuk. 1, buçuk. Peki bunu dijital saat üzerinde nasıl göstereceğiz? Ne demiştik? Dijital saatte saat kısmımız sol taraftaki kısım saat kısmımızdı. Sağ taraftaki kısım da bizim dakika kısmımızdı. Saat kısmımıza hemen akrep kaçı gösteriyorsa onu yazıyoruz. Akrep 1 ile 2 arasında dedik. 1'i geçmiş, 2'ye gelmemiş. Biz o yüzden 2'yi yazamayız. Buraya neyi yazıyoruz hemen? 1'i yazıyoruz. 1. Yelkovanımız 6'da olduğu zaman çocuklar her zaman dakika kısmına 30 yazarız. Neden 30 yazarız? Peki neden dakika kısmımıza 30 yazarız? Çocuklar daha önce size söylemiştim. Saatler üzerindeki bu sayılar bize yelkovanın kaç dakika hareket ettiğini gösterir. Ve her sayı da 5'er dakika geçer. 1'e geldiğinde 5, 2'ye geldiğinde 10, 15, 20, 25, 30. Bakın 6'ya geldiğinde 30 dakika geçtiği için biz dakika kısmına her zaman 30 yazarız. Peki akrebimiz bu sefer nereye gelsin? Akrebimiz bu sefer 6 ile 7 arasına gelsin. Bakın çocuklar 6'yı geçmiş, 7'ye henüz gelmemiş. O zaman ben saat kısmıma ne yazacağım? Saat kısmıma 6 yazacağım. Bakıyorum yelkovanım da 6'nın üzerinde. 6'nın üstündeyse biz dijital saatlerde kaç yazıyorduk dakika kısmına? 30 yazıyorduk. Saatim 6 buçuk. Burada da okuyorum. 6, 30'u buçuk olarak okuyoruz. 6 buçuk. Peki şimdi akrebim bu sefer de 3 ile 4 arasına gelsin. Evet, bakıyorum. O zaman hemen saat kısmıma ne yazıyorum? 3 yazıyorum. Çünkü 3'ü geçmiş, 4'e henüz gelmemiş. Saat 3, yelkovanım 6'da olduğu için 3 buçuk. Peki yelkovanım 6'da olduğu için dijital saatte dakika kısmına ne yazıyorum? 30 yazıyorum. Saatim 3 buçuk.